Olamaz, bu da ne böyle? Sanki bugün sınıfta bir değişiklik var ama hiçbir şey anlamadım. Bizim sıralarımız nerede oğlum? Evet, burada sıralarımız vardı, artık dumbbell'lar var, bir de sandıklar var. Ne yapacağız biz bunlarla?
Baldi öğretmen gelsin bize her şeyi anlatır, merak etmeyin, sakin olun.
Oo, ben geldim. Herkes hazır olsun, kas okulu başlıyor. Dinlenmek yok, boş durmak yok. Herkes kas yapacak, anladınız mı beni?
Oha, Baldi öğretmene bak, ne olmuş ona öyle?
Vay be babacım, biz de senin gibi olacak mıyız?
Olamaz, kas okulu başlıyor.
Hepiniz kaslı olacaksınız. Kaslı olamayan sınıfta kalır, anladınız mı beni? En kaslıyı da siz seçeceksiniz. Şimdi söyleyeyim bakalım bana. İçlerinden en kaslı hangisi olacak? Herkes fikrini hemen şimdi yorumlara yazsın.
Olamaz arkadaşlar, bana oy verin. Beğenebildiğiniz kadar da beğenin, tamam mı? Desteğinize çok ihtiyacım var. Sınıfı geçmem lazım. En kaslı ben olacağım.
Arkadaşlar biri kaslı olacaksa o ben olmalıyım. Sınıfı geçemezsem var ya babam bu yaz bana araba alacaktı, hayatta almaz.
He, bence sınıfı ben geçeceğim. Babam gibi kaslı olacağım, yaşasın.
O zaman dersimize başlayalım. Efekan, şuradaki gördüğün sandığı hemen karşıya taşıyorsun. Çabuk acele et.
Ne? Tamam öğretmenim, tamam taşıyorum. Yani sonuçta alt tarafı bir sandık, öyle değil mi? Ne kadar zor olabilir ki? <laughs> Bu spor meselesi o kadar da zor değilmiş ya, öyle değil mi Baldican?
Tabii ya tabii, taşıyabilirsin her türlü, hadi bakayım.
Evet, bence de taşıyabilirim yani.
Hadi Efekan, hadi acele et.
Tamam Alperen ya, niye beni acele ettiriyorsun? Öğretmenim şu sandık öyle değil mi?
Evet, çabuk taşıyamazsan sınıfta kalırsın ha.
Tamam tamam, Allah Allah. Acaba bu sandığın içinde ne var? Yani çok ağır olmasa gerek, öyle değil mi arkadaşlar? Bakalım hemen. Evet, demir külçeleri var. Ne? Demir külçeleri mi? Öğretmenim ben bunu nasıl taşıyayım? Ben fıtığı olurum.
Ulan sana ne diyorsam onu yap, kaslı olacaksınız yoksa sınıfı geçemezsiniz diyorum, sen ne diyorsun?
Tamam tamam, hemen taşıyorum. Sakin olun lütfen. <laughs> Olamaz. Bir bu eksik daha. Olamaz. Şöyle bir taşıyayım şunu. <laughs>
Efekan çok hafif, öyle değil mi?
Tabii oğlum, ne demezsin, kuş tüyü gibi. <laughs> Hayır benim. Hadi ya, başarabiliriz arkadaşlar. Yanımdasınız öyle değil mi? Biraz like'a ihtiyacım var. Çabuk desteğinize ihtiyacım var. Hadi başarıyorum. Az kaldı. Şuraya koydum. Tamamdır öğretmenim.
Aferin Efekan. Evet bakalım Baldican, sıra sende. Beni sakın hayal kırıklığına uğratma.
Merak etmeyin babacım, yani öğretmenim, sizi hayal kırıklığına uğratmayacağım. Evet bakayım, hazır mısınız? Şimdi bunu şöyle kaydırıyorum. Evet, bu o kadar da zor olmasa gerek ya. Hadi bakayım, tutayım şunu. Acaba bunun içinde ne varmış bakayım şuna. He, kömür mü? Evet, bir sürü kömür var. Ama hiç önemli değil, ben yine de taşıyabileyim bunu. Hop.
Hadi acele et, başarabilirsin hadi.
İşte tuttum. Kaldırıyorum, hazır mısın? Hop.
Tamamdır, hadi gidelim artık. İşte bu. Nereye bırakıyordum? Çok hafifmiş lan bunlar. Şuna bakar mısınız? <laughs> Hemen şuraya bırakıyorum. Evet, sandık nerede lan?
Baldican kolların nerede?
Kaslı kollarımdan mı bahsediyorsun? İşte burada. <laughs> Lan kollarım nerede? Kollarım nerede? Olamaz. Kollarım orada kaldı. Olamaz. Güzel kollarım, güzel kollarım. <laughs> Hemen yerine takayım şunları. Of ya.
Seni sersem bir işi beceremiyorsun, geç olan yerine geç yerine.
<laughs> Özür dilerim babacığım, özür dilerim. <laughs> Olamaz.
Bir işi beceremedin, böyle giderse sınıfta kalırsın ha. Alperen sıra sende. Hadi bakalım. Şu gördüğün dumbbell'ı kaldıracaksın.
Ne? Yok daha neler. O dumbbell'ı ben nasıl kaldırayım ya?
Ulan sen bana karşı mı çıkıyorsun?
Şey yok öğretmenim, yok hiç karşı çıkmıyorum, tamamdır merak etmeyin. Şimdi bu dumbbell'ı kaldırıyorum. Yani bakayım o kadar da ağır gözükmüyor öyle değil mi? Şimdi kaldıracağım ben bunu. Hadi bakalım. Kaldırıyorum.
Hadi, hadi işte böyle başarabilirsin, hadi başaracaksın.
Hadi Alperen başaracaksın, hadi kaldıracaksın.
Aa, başaracağım. Başardım, başardım, yaşasın, kaldırdım öğretmenim, bakın nasıl da kaldırdım. <laughs> İşte böyle kaldırırım, çok güçlüyüm.
Ha, ne yapıyorsun lan sen? Sen dumbbell'ı kaldırmadın, dumbbell seni kaldırdı. <laughs> Olamaz, ne yapacağım lan ben sizinle?
Ama nasıl olur öğretmenimi, kaldırmıştım ya, evet kaldırdığımı sandım.
Geç ulan yerine, bir şey kaldıramadın, geç yerine.
Affedersiniz, tamam öğretmenim, geçiyorum yerime. <laughs> Olamaz ya. Ben de kaldırdığımı sanıyorum, meğerse kaldıramamışım.
Bıktım lan sizden, kaslı olacaksınız artık, kaslı olacaksınız. Bas diyorum sana, çabuk bas şunu, evet işte böyle kaldır, hadi işte aferin.
Aa, tamam öğretmenim kaldırıyorum. Ha!
Babacım, babacım bu biraz ağır ya, ne yapacağım ben?
Kaldıracaksın onu, yoksa sınıfta kalırsın, hadi.
Aa, öğretmenim çok ağır bu.
Evet yürüyün bakalım. <laughs> Artık çok ama çok kaslıyız. Yürü Alperen.
Arkandayım Efekan.
Vay be, artık babam gibi kaslıydum, yaşasın.
Ya ne diyorsun oğlum, ben sana para falan vermem, tamam mı?
Bana bak Arda, her gün hasılattan bana para vereceksin. Yoksa var ya bu dükkanı başına yıkarım, tamam mı? Her gün para vereceksin bana.
Ya of, yürü git başımdan, sana para falan yok, defol.
Öyle mi? Bunu sen istedin. Şimdi dükkanı başına nasıl yıkıyorum gör bakalım.
Alo, ne oluyor orada size diyorum. Babacım iyi misin? Bu adam sana bir şey mi diyor? Efekan oğlum sakin ol, sen karışma tamam mı? Bu halinde ne, o kaslar ne öyle?
Bana bak velet, sen de elimde kalırsın ona göre. Beni uğraştırma, defol git buradan.
Ulan sen benim babamdan haraç mı kesiyorsun ha? Seni var ya doğduğuna pişman ederim bak.
Ulan Arda sen görürsün, bu dükkanı başına yıkacağım, senin çocuğunu da döveceğim.
Efekan oğlum sen karışma lütfen, başına bir şey gelmesin. Sen geride dur bakalım babacığım. Ulan seni bir daha bu dükkanın yanında görürsem var ya mahvederim, al bakalım. Yürü tamamdır babacığım, sen hiç merak etme. Ha, ne yaptın lan sen öyle 2.80 uzattın adamı. Ne sandın baba? Kas okuluna gittim ben, görmüyor musun halimi? Vallahi helal olsun, dükkanımızı kurtardın. Neyse boşver, hadi gel sana biraz yardım edeyim.
Vay bize bir 50 kuruş ver bakalım lo, sana diyoruz lo.
Ne 50 kuruşu be, bende para falan yok, defolun gidin buradan, parkta oyun oynuyorum.
Ula 50 kuruş istiyor lan, sen de ver lo 50 kuruşu. Alo ne oluyor lan orada, ne oluyor orada, seni rahatsız mı ediyorlar bunlar yoksa?
Ay evet ya, 50 kuruş isteyip duruyorlar.
Vay bu da kimdir lo? Bana bak lan sarı kafa, defol git buradan yoksa sen de 50 kuruşunu alırız ha. Demek 50 kuruş istiyorsunuz öyle mi? Size 50 kuruşluk dayak atayım o zaman, ne dersiniz?
Ulan bu bizi dövebileceğini sanıyor.
Ula sana buradan bir çakarım, 2.80 uzatırım ona göre bak, defol la buradan. Demek öyle. Ulan benim adım Baydican, Baydi'nin hem öğrencisiydi hem de oğluyum, tamam mı? Sen şimdi göğüsün hop ay bakayım.
Ula ne yaptı ula öyle?
Demek arkadaşını çok özledin hop, defol ulan sen de hop, sen de defol ulan, gözüm görmesin, tamamdır, iyi misin bakalım sen?
Ay evet çok iyiyim ya, o kaslar da ne öyle?
Evet kas okuluna gitmiştim de oradan kazandım yani.
Helal olsun, çok teşekkür ederim.
Ne demek canım, ne demek, görevimiz görevimiz. <laughs>
Bana bak amca. Çabuk sökül paraları. Bir daha söylemeyeceğim bak.
Evladım lütfen. Camiden çıktım, sadece emekli param var üstümde, lütfen yapma.
Ulan ben de onu istiyorum zaten. Tüm emekli paranı bana vereceksin bu ay çabuk.
Evladım yapma bak, zaten zor yetiyor. <laughs> Lütfen yapma.
Benden günah gitti. Seni şimdi evire çevire öyle bir döveceğim ki ne kadar param varsa hepsini alacağım oğlum, bunu sen istedin.
Hey ayo aslanım, bir şey mi uyuyor burada, ne uyuyor bakayım?
Sen karışma ulan. Giymişsin karate eşyalarını buraya gelmişsin. Şimdi 2.80 uzatırım seni ha.
Evladım polisi falan ara lütfen, ne olursun, tüm paramı almak istiyor.
Hele öyle bir şey yap. Senin kafanı kırarım lan.
Ulan sen biraz çok konuşuyorsun sanki.
Benim canımı sıkmaya başladın.
Ulan canını sıksam ne yapabileceksin lan velet, defol lan karşımdan.
Evladım boş ver. Sen en iyisi polise haber ver, sana zarar gelmesin.
Amcacığım sen şöyle bir kenara çekil bakalım. Kenarda dur sen şöyle bir aramızda bir girme sen. Oğlum ben hem karateciyim hem de kaslıyım. Kas okuluna gittim lan ben.
Gittiysen gittin, ne yapabileceksin lan, ne yapabileceksin?
Ne mi yapacağım? Hıa, hıt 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 hıt. Al bakalım işte bu. Tamamdır amca.
İmdat, yardım edin.
Vallahi kaçtı. Helal sana delikanlı, çok teşekkür ederim.
Ne demek amcacığım, görevimiz. Merak etme, o sersem sana hiçbir zarar veremez.
İşte oradasın. Şimdi seni doğduğunda pişman edeceğim.
Dur lütfen bir dakika.
Elimden nasıl kurtulmayı planlıyorsun? Bundan sonra kaçacak hiçbir yerin yok.
Sakin ol. Kavga ile değil başka bir şekilde halledelim bu işi. Yarış yapmaya ne dersin?
Yarış mı? Evet bu olabilir. Tamam kabul ediyorum. Seni yarışla yeneceğim.
Tamamdır. 10 dakika sonra marketin orada buluşalım, tamam mı?
Buluşalım bakalım. Bu girdiğin son yarış olacak.
Göreceğiz bakalım.
Arkadaşlar bu sersemle yarışacağım. Sizce bu yarışı kim kazanır? Efekan mı? Yoksa bu dilenci çocuk mu? Herkes fikrini yorumlara yazsın. Kazanmak isteyen bana oy versin.
Görsün Efekan, seni yeneceğim, tamam mı?
Anlat anlat dinliyorum. <laughs> Kızım satışlar nasıl, müşteriler iyi mi? Evet Arda Bey, hiç merak etmeyin, çok iyi. Güzel. Her müşteriyle tek tek ilgileneceksin, tamam mı? Evet Arda Bey, merak etmeyin. İşler tıkırında, bu harika. Dükkan müşteri kaynıyor, işte bu. Böyle giderse ikinci evi bile alabiliriz. Çok iyi olur.
Babacım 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 babacım.
Ne oluyor? Efekan ne oldu? Baba arabanın anahtarını verir misin? Lütfen biraz gezeceğim lütfen. Ne? Arabanın anahtarı mı? Ama Efekan sen şu an çok küçüksün, veremem. Ya lütfen baba ya, Allah Allah, biraz gezeceğim işte, lütfen arabanın anahtarını ver. Of ne yapsak bilmiyorum ki. İyi tamam işte burada, al bakalım ama bak dikkatli olacaksın, tamam mı? İşte burada. Sen merak etme baba. Of ya, umarım ceza meza yiyip başını belaya sokmaz. Arkadaşlar siz şunun yanından ayrılmayın, tamam mı? İşte burada. Vay be, şu arabaya bakar mısınız? Dilenci çocuk hiç şansın kalmadı.
Hop, nerede kaldı bu Efekan ya, ne güzel koşu yarışı yapacaktık, Allah Allah. Ha, o ses de ne? Ha, ne oluyor?
Evet. Ne o? Daha yarışa hazırlanmadın mı?
Nasıl yani? Koşu yarışı yapmayacak mıydık? Ama Efekan benim arabam yok. Ne yapıyorsun? Koşu yarışı yapmamız gerekiyordu.
Beni ilgilendirmez. Hadi sana avans vereceğim. 3 deyince başla. 1, 2, 3.
Ama Efekan hoyamaz, başlamam lazım. Oho, başarabilirim. Arabadan daha hızlı olabilirim. Hadi bakayım. Hop, oyamaz.
Geçti beni. Çok yoruldum. Olamaz. Nasıl geçeceğim onu? Oyamaz. Bana tuy payı attı. Artık yarışmayı kaybettiğimi kabul etmem gerekiyor.
Şimdi anladın mı? Kim daha iyiymiş? Bundan sonra sakın gözüme gözükme. Yarışı ben kazandım.
Hayır, hile yaptın, saymıyorum bunu, tamam mı? Yepyeni bir araba bulacağım ve seni doğduğuna pişman edeceğim.
Çok konuşuyorsun. Gel buraya. Hayır.
Ah, hayır. Efekan, soyacağım bunu sana. Hayır. Olamaz, akşama ne yemek yapacağım? Dolapta hiçbir şey yok. Çocuk yine aç kalacak. Umarım akşama kadar yiyecek bulabiliriz. Anneciğim, anneciğim, anneciğim. Çok önemli bir şey var. Ha? Oğlum ne oldu? Anneciğim payan var mı? Araba almam gerekiyor. Evet, araba alacağım. Ne arabası? Akşama yiyecek yemeğimiz yok. Ne diyorsun sen? Baban gitti hala gelmedi, yemek arıyor. Ama araba almam gerekiyordu. Efekan'ı yenmem lazımdı. Efekan mefekan yok. Çabuk dışarı. Özür dileyim anneciğim. Oyamaz, tamam gidiyorum. Babama da yardım edeyim, merak etme. Galiba Efekan'ı hiçbir zaman yenemeyeceğim. Hasan Usta'nın yerine uyayım. Belki o bana bir tane araba verebilir. Nerede bu? Merhaba, iyi günler. Hasan Usta'yı arıyordum.
Kendisi odasında.
Tamamdır, teşekkür ederim. Merhabalar Hasan Usta. Kullanmadığınız bir araba var mı? Ödünç alabilir miyim?
Ne? Ne diyorsun oğlum? Sana niye araba vereyim? Deli misin sen?
Kısa bir süreliğine lazım. Bir arkadaşıma ders vermem gerekiyor da.
Ya arkadaş çattık ya oğlum. Ne diyorsun sen? Bedavaya araba mı verilir?
O zaman belki çay içeyim, ondan sonra verirsiniz, olmaz mı?
Ya Allah Allah. Bir dakika. Evet, elimde bir tane vardı. Elimden çıkarmak istiyordum. Tamam, dışarıdaki sandıkları içeriye taşı. Sana o arabayı vereceğim.
Vay canına, çok teşekkür ederim. Artık arabam olacak. Çok sağ ol Hasan Usta. Hadi bakayım. Merhabalar, galiba şu sandıklar taşınacak, öyle mi?
Evet, onlar taşınacak.
Teşekkür ederim. Hop ayım hemen şunu. Aymış ya. Tamamdır. Hop işte koydum böyle. Suya diyeyim de. Hop hemen şunu şeyi taşıyayım. Neredeyse bitti. Evet bakayım. Hop. Çok yoruldum, ne vardı bunun içinde. Neyse arabayı alabilir miyim?
Tamam, al bakalım. Bebek işçiye söyle yeşil arabayı sana versin.
Tamamdır, çok sağ ol Hasan Usta, yaşasın. Bebek işçi abi, yeşil arabayı bana verecek misin çabuk?
<laughs> Oh be, sonunda o külüstürden kurtuluyorum, yaşasın. Zaten tamir olacağı da yoktu.
Demek yeşil araba artık senin, öyle mi? Beni takip et bakalım.
Tamamdır, hadi çok merak ediyorum.
Demek merak ediyorsun. Al o zaman sana yeşil araba.
Vay canına, bu benim ilk arabam. Hadi açı açı açı. Hadi bakayım abi. <laughs> Ne oluyor ya? <laughs> Bu da ne? <laughs> Bundan dumanlar çıkıyor.
Ne sanıyordun oğlum? Son model araba mı verecektik sana?
Oyamaz bunu, Efekan'ı yenmek zorundayım. Başarabileyim. Hadi arkadaşlar hadi.
Ya işte sonra geldi dedi ki bana yarışalım dedi. Ben de tamam dedim, yarışalım. Sonra yarışa bir başladık. Ben buna var ya 2 tur fark attım ya. İnanılmaz bir şeydi. Çok kolaydı. Vay canına Efekan, seni yarışırken görmeyi çok isteriz. Helal olsun kanka. Tebrik ederim seni.
Yani arabanı da çok beğeniyorum. Rengi çok güzel.
Biliyorum biliyorum, ben de çok seviyorum yani ama belki değiştiririm ileride, daha hızlı bir şey alabilirim.
Efekan, Efekan.
Of ya, yine mi sen?
Evet benim. Yarışın tekrarını istiyorum, tamam mı? Marketin oraya geliyorsun ve tekrar yarışıyoruz.
Tamam bakalım, orada ol ama bu sefer el arabası falan al, tamam mı?
Görüşeceğiz. <laughs>
<laughs> Hadi ya, nerede kaldı bu? Geleceksen gel de yarışalım. Bir ton işim var, seni mi bekleyeceğim ya?
Efekan, Efekan.
Efekan, Efekan.
Hadi Efekan, başaracaksın. Sana güveniyoruz Efekan.
Hadi kanka. Siz hiç merak etmeyin. Kazanacağım, kazanacağım. Hadi bakalım. Ha, o da ne lan?
İşte buradayım. Hadi bakalım beni yen de göreyim.
<laughs> Arabasını gördünüz mü? <laughs> Bu külüstürle mi beni geçecek?
Görsün kim kimi geçiyor. Hadi yarış başlasın.
3, 2, 1, başla. Beni geçeceğini mi sanıyorsun?
Oyamaz, çok hızlı.
O külüstür beni geçemez.
Görüyorsun. Hayır, ilk tur bitti ve ben kaybediyorum. Hayır, son tur. Şurada bir düğme var, ne işe yarıyor acaba? Hayır, o düğmeye basmayayım. Hop, inanamıyorum. Ne diyormuş bu? Vay canına, geçiyorum. Son tuya giydik işte bu.
Hayır, ne oluyor? Hızlanmalıyım. Olamaz, dengeyi kaybettim.
Ha? Olamaz. O ses de ne? Efekan kaza yapmış.
Ne yapıyor bu? İstese yarışmayı kazanabilir şu an.
Yarıştan daha önemli şeyler var arkadaşlar. Evet, olamaz Efekan. Kötü yaralanmış. Hemen ona bakmalıyız arkadaşlar. Efekan, Efekan iyi misin?
Sen ne yapıyorsun? Yarışı kazanabilirdin. Ah, niye yaptın bunu?
Çünkü yarıştan daha önemli şeyler vardır Efekan. Senin zarar görmeni istemem. İstersen yarışı sen kazanabilirsin. Hemen ambulansı arıyorum.
Hayır dostum, bu yarışı kazanan sensin. <laughs> Her şey için özür dilerim.
Ben de özür dilerim.
Bu arada o araba ne kadar da hızlıydı öyle.
Evet, gizli bir nitro düğmesi varmış. Onu buldum tesadüfen.
Vay be, çok iyiymiş.
Artık dost olduğumuza çok sevindim Efekan.
Ben de dostum.
Evet arkadaşlar, Efekan'la artık dost olduk ve yarışmayı da bıraktık. Bu yarışmanın kazananı yok, tamam mı? Destekleriniz için hepinize çok teşekkür ederiz. Efekan'la beraber bir like'ınızı alayım söylediğim Efekan.
Aynen öyle arkadaşlar. Like'larınızı bekliyorum. Desteğinize ihtiyacım var.
Evet bakalım. Kendinize çok iyi bakın. Şimdilik hoşçakalın. Kapatmadan abone olmayı da unutmayın. Bay bay arkadaşlar. Görüşürüz.